Herkese merhabalar arkadaşlar. Siz de soğan doğrarken ağlayanlardansanız bu videomuzdan sonra gülerek soğan doğrayacaksınız. Dikkat etmemiz gereken püf noktalar şöyle. Doğrama tahtanızı sirkeyle silin. Ağzınıza bir miktar su alıp bekletirseniz yine gözlerinizin yaşarmadığını göreceksiniz. Bıçağınızı 15 dakika kadar dondurucuda bekletin. Soğanın üstüne limon sıkmayı deneyin. Doğrama tahtanıza limon sürün. Soğanı kaynar suyun yakınında doğrayın. Soğan doğrarken aspiratörü açın. Soğanları ikiye böldükten sonra biraz suda bekletin. Soğan doğrarken yakınlarında mum yakabilirsiniz. Soğan doğrama esnasında sakız çiğneyebilirsiniz. Komik gelecek ama soğan doğrama esnasında deniz gözlüğü de takabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.